Ben İbrahim. Bugün sizlerle beraber Minecraft parkur haritası oynayacağız. Evet. Bunu bir serverda oynayacağız. Evet, başlayacağız. Önümde Ömer'le Eray var.
Evet, yanında ben varım, Eray var.
Evet arkadaşlar merhaba.
Tem Temple Run iki oynuyoruz.
Bir dakika, bir dakika bekleyin.
Hadi gelin.
Chunkları düşüreyim.
Nereye giriyoruz?
Temple'a aynen. Şimdi bitireceğiz hadi. Biz girdik gibi. Eray sen de gel.
Aynı yere mi?
Aynen.
Siz geçin. Siz düşe durun.
İ- İbo bizi geçer İbo çünkü iyi. Allah yine düştüm ya.
Dur lan.
Başka adamlar da var lan burada.
Düştüm. Oğlum bunlar ne ya?
Ya yine düştüm ya.
Bu
Bu ne ya?
Lan dur.
İbo gel İbo. Gelmiş. Geçti mi lan sen bizi burada?
Bir dakika oğlum.
oynadı oynadım ki orada.
Chunk'ı düşürüyorum, bekle.
Şöyle hiç split atmadan gidiyorum ben. Checkpoint'e geldim. Al bakayım şunu. Al bakayım. Vallahi buraya geçtim. Daha demin var ya bir uğraşıyoruz buraya geçmek için geçemiyorum. Tabii ben. Onlar fark atmış.
Ben gidiyorum.
İbo sen bunu bitirdin mi?
Yok, bitireceğim. İkinci, birinci checkpoint aldım.
Ben fark attım İbo'ya.
Aa, düştüm.
Lan yine düştüm. Checkpoint'ten başlayacağım değil mi ben şimdi?
Evet.
O kadar da gelmiştim.
Lan ben checkpoint'i alamamışım ya.
Mal.
Düştüm ya.
Mal.
Ömer arkandayım ha.
Gel. Allah düştüm. <laughs> Çok güzel düştüm o.
Abi ya. Alamadık, iyi mi?
Ah örümceğe takıldım.
Böyle bize haritalar yapıp yollarsanız oynarız. bir nokta sekiz olabilir. bir nokta yedi nokta iki.
İbo.
Ne?
İbo. Örümceğe takılıyorum lan ben.
Ah lan ah. Eray hiç bilmiyor şeyi. <laughs>
Aynen.
Arkadaşlar ben daha yeni.
Dur lan, checkpoint alak. Heh, şimdi aldım.
Kaçıncıdasın?
Lan yine düştüm orada, nasıl düştüm ya?
İbo kaçıncı checkpoint?
Arkandayım.
Ana. Ha bu şey. Lan diyorum ben neredeyim?
Allah, shift'e basılı tuttuydum lan.
Düştüm.
Ben de.
Biz bu gidişle <laughs> geçemeyeceğiz burayı. Aşağıda biri yanıyor. İbo sen misin?
Yok.
Oğlum çok sinir ediyor. Allah geçtim harbi geçtim.
İbo düş İbo.
Şu, şu, lan şu taşlar ne?
Neyse, hangi taşlar?
Şu taşların yanında var ya kum gibi bir şey.
Kum gibi. Ha, o ben de bilmiyorum.
İbo düş İbo.
Var, onu biliyorum ama. Aa, Ömer seni yakaladım.
Beni alsalar, ipe koysalar.
Ömer sen ilerledin mi baya?
Lan <laughs>
Ömer sen burada değilsin. Sen geri geri mi geliyorsun?
arkandayım mal, arkandayım.
Hani? Ha.
Ya akıllı insan. Düşüyorum düşüyorum.
No, İbo sen de mi düştün?
O kim lan öyle?
Bunlar noob noob.
Eray sen? Sizsiniz lan o.
Heh.
Daha gitmiş skin bile yapamamış kendi şeyini. Arkadaşlar ben orijinal değil benim Minecraft'ım. Söyleyeyim yani bunu. Ama skinim var bakın böyle siz tabi göremiyorsunuz.
E, benimki çok mu orijinal? Benimki çok mu orijinal?
Ben görüyorum. Ömer görüyor skin.
Yo. <laughs> Mal. Siz ya kız oluyorsunuz ya erkek.
O erkek oldu.
Sen niye kız oldun? Kız mısın sen?
Yo.
Ee. Ya bunun yapan pa bu parkuru yapanın
Küfür etme.
küfür etmiyoruz lan. Şu örümcek ağlarını çok ters yer. Lan bu, bu kim ya Eray? Önüme geçiyor.
Kanka ben Alex'im.
Ya Eray var ya bir de burada düşersek çok kötü olur.
Checkpoint'e geldim.
Ben buradan tıklarım acı. Çık bakayım oradan. Vallahi tıkladım. İbo gerilerde daha. Mal.
Checkpoint'e bastın mı?
Ma. Bir daha basacağım. Çıksana lan.
Çıkın lan.
Bir öleyim geleyim ben. on kere tıkladık inşallah olmuştur.
Ben de benim oldu.
İbo sen Allah bizden geç başladın bizi yakaladın. Ah düşüyordum.
Oğlum tabi abiniz pro.
Gördük.
Düştüm.
Best Pro taktikler.
Sarı Eray ve Farfar düştü.
Farfar kim lan?
Farfar sensin. Kendi ismini bilmiyor çocuk ya.
Ya oğlum hep örümcek ağa takılıyorum ya.
<laughs> Aşağı mı düşün?
Bir de sinir oluyorum, o kadar yavaş gidiyor ki.
Yup.
Kayıtta mısın İbo?
<laughs> Eray.
Evet.
Eray. Bak.
He.
Oğlum çok yavaş gidiyor ya.
Aynen. <laughs> İkiniz de düşmüşsünüz mallar. Aa ben de düştüm.
Ben böyle geri <laughs> mal ya daha başlayamadım dedi. Bize bir de bize diyor ikiniz de düşmüşsünüz. Bu tarafa mı? Yok terse gidiyormuş.
Mal.
Bitireceğim bu sefer.
Aynen hadi düşmeden.
Hı hı. Lan
Best
Ya düştü.
önüme kim geçiyor? Sarı kim lan?
Pro
Farfar baksana.
ölmeme ne? <laughs> Mal. Allah lan şey. <laughs>
Mal. Eray ne haber? Çok güzel iniyor he.
Yavaş yavaş bunu sakin yapacaksınız.
Hı hı.
Hece hece konuşmayı konuşursanız böyle olur.
Beni bekleyin lan.
Bayağı kala- kalabalıklaştık.
Sakin olun. İçinizdeki tüm kötülükleri atın, öyle oluyor.
Ömer.
Ne?
Kanka kalabalıklaştık ha.
Lan güldüm, güldüm güldüm. <laughs> En sonunda düştüm lan.
O, o yüzden lag oluyor, lag.
Sen güldürdün lan.
Şu an bende yok ama. Neden?
Güldürdün düştüm. Ne haber?
Ne, ne yaptım lan?
Hı.
Ne yaptım?
Lan Eray. İçimde kaldı.
Ben de.
Eray ben senden daha önce düşeceğim.
Lavda yüzmeye çalıştı. İbo lavda yüzmeye çalışarak öldü. <laughs>
Emin misin?
Yok şimdi öleceğim.
Aynı anda düştük.
Gidemiyorum.
As.
Çıkın lan.
Eray ben oraya atlarım. Şuraya atlarım ben.
İbo yirmi dakika falan olursa zaten.
Daha altı dakika olmuş lan.
Kanka bizim bayağı şey yapmamız lazım. Geçmemiz lazım. Para...
Ya abi orada ben nasıl şey yaptım ya?
Hem para hem para alacağız hem de elmas. İkinci elmas.
Ömer sen neredesin?
E, checkpoint'teyim.
Geçemiyor mu?
Arkanızdayım ikinizin.
Üçümüz de aynı yerdeyiz.
Hop İbo.
Ben bir keresinde dördüncü checkpoint'e geldiydim.
Güle güle.
Abi bu ne ya?
İbo'ya farkı taktım, gidiyorum. Evet. Sol kulvardan koşturuyor. Evet. Hadi. Yos. Sprint basmıyor, basmıyor.
Hı hı.
Ömer kanka.
Lan bir dakika. Bu server şimdi birinci olana mı veriyor parayı?
Evet.
Daha birinci olan yok mu?
O, o zaman işimiz zor.
İlk bitiren bitiren.
Ha. İlk bitirene.
Tam bitireceğim lan.
İlk bitirene veriyorsa çıkalım yani. Çünkü ben burada hakkımla şeyi yapıyorum.
İlk bitiren ondan sonra gelen giden herkes alıyor. Anana. <laughs>
Tuş sesim geliyor mu lan benim?
Ya takıldım yine ya. Böyle bir şey yok.
Ya şurada sprint atacağım ya.
Evet.
Ay.
Şşt, İbo.
Hmm.
Kanka her parkur aynı mı?
Yok.
Yok, farklı.
Başka yerlere de gidelim.
Gireriz.
Onlar da diğer bölüm.
Bölüm bölüm yapalım lan.
Aynen.
İbo arkadan ses geliyor İbo.
Anne susun.
Evet. İbo annesine susun dedi.
Öldüm.
İbo mikrofonu çeksene iki dakika.
Ne?
Mikrofonu çek, kapat iki dakika.
Anne susun. Susun susun.
Oğlum önümde kim var ya?
Lan var ya, tam şeyi atladım.
Susun.
Ş- tam taşı atladım. Eray. Elim E, E tuşuna bas, bastı. Az kalsın düşüyordum var ya.
Düştüm ben.
Hmm.
İkiniz de düşün, ondan sonra ben gideceğim.
<laughs>
Düştün mü?
Allah! <laughs> Lag oldu. İkinci sırada benim.
En son benim lan.
<laughs>
İlk giren sensin de o yüzden.
Ne?
İlk, en son ilk giren sensin de o yüzden.
Sizden önce girdim lan buraya.
Mal tamam işte çocuk ona diyor. Hayır, ilk Eray girmedi ki.
Kim girdi?
Bizim gir, benim girdiğim de vardı burada iki üç tane adam.
Tamam. Eray hep düştüğünden olabilir.
Hadi şurayı dönerken inşallah şey gelir, üçüncü olmuşum. Mal bence en öndeki birinci sıraya geçiyor.
Herhalde.
Oğlum buraya kadar geldim. Ne olur düşmeyin. Ne olur, ne olur. Ya! Üf, olamaz ya. Ge- nereye kadar geldiğimi görseniz var ya.
Gördüm.
Ben sprint atmadan gidiyorum. Böyle yavaş yavaş. Bazı yerlerde atıyorum ama düşüyorum atarken.
Düştün mü?
Ha, tam sen İbo'nun arkasında düştüm.
Senin arkanda da ben vardım.
Benim tuş seslerim geliyor mu lan?
Benim geliyor mu?
Benim?
Hayır.
Benimki?
Benim klavye biraz kötü. O yüzden gelebilir.
Benimki geliyor mu?
Hayır. Hiç riske gir. Allah orada şey yokmuş.
Checkpoint'im. Geçtim.
Harbi mi?
Geçtim.
Ben o dönüşü geçince oluyor değil mi?
Evet.
Ben o dönüşte düştüm. Tam. Onun önünde düştüm var ya, çok kötü oldu.
Kaç dakika olmuş lan? on bir dakika olmuş lan daha.
İbo?
Heh.
Ha senden daha öndeler var ha.
Ha.
Eray önde sen.
Diyor.
Hayır.
Şakasını diyorum oğlum.
Ömer öyle değilmiş. Sen benden de geridesin.
Kim?
Ömer.
Ben isim sıralamasına göre herhalde.
Herhalde.
Yo. Abi F.
Ömer. Sen neredesin?
Eray'ın benden önce olması lazım. Bu kim? İbo sandım değilmiş.
Sen, sen neredesin Ömer?
Ben aha çek. Vallahi checkpoint. Şuradan basacağım.
Aa geldi vallahi geldi. Geldi lan.
Checkpoint. <laughs> on kere basmak istiyorum.
Bir ben kaldım ha.
İbo arkandayım.
Ha gördüm.
İbo dönüşte İbo. İnşallah düşer, ben onu geçerim. Asıl tem, tam Templar'ın daha iyi lan. Temple Run'ın neyse artık.
Ben kapatıyorum ya. Bu ne ya?
<laughs>
<laughs> Bir geçemedim.
Evet. Hadi.
İbo tam Allah!
Evet. Oha. Adam uçuyor.
Hack.
Ömer.
Ne?
Kanka ben bitirdim.
Yalan. Ha şey mi? Checkpoint.
Abi.
Checkpoint'e mi geldin lan?
Hayır. Oyunu
Ya.
Abi.
bitirdim.
Nasıl bitirdin?
Hayır. Olamaz. <laughs> Ya. Of ya. Of. Çekil Ömer. Lan o sprint atamadım. Ömer. Eray.
Ne?
Hadi.
Of yandım. Ne kadar gelmiştim de ya.
Hadi F beş dönüşümü izliyorsunuz.
<laughs> İbo'ya bak. <laughs>
Ömer dur gitme.
Düştüm.
Oğlum ben daha geçemedim o üçüncüye.
Ya.
Oğlum yollar çok karışık lan. Bu tarafa doğru mu gidiyoruz İbo?
Evet.
Yavaş lan.
Videodayız oğlum.
Ha videoda mıyız?
Evet.
Oğlum videodayız oğlum. Senin haberin yok mu? Bir saattir videoyu çekiyoruz.
Ha haberim var mı?
Ne kadar oldu?
Şakası. İnanıyor musun? Bu bitmez ki İbo.
on dört dakika lan.
Kaç?
on dört dakika.
Bu yarım saat falan sürer ha. At. At bunu.
Atacağım zaten oğlum.
Ben daha benim üçüncü şeye geçmem yarım saat var.
<laughs>
Biz bitirirsek zaten şey yaparız. Videoyu bitiririz.
Eray bu salak sabah ne yaptı biliyor musun? Eray.
Ne?
Lan bir yere girdi. Mal oradan çıkamıyor. Ben admine söyledim.
Kim?
Admin <laughs> çıkardı onu.
<laughs>
Dediler. M G M Q yaz dediler.
Oğlum var ya geliyorum geliyorum yanıyorum ya.
İbo, e, Eray ben sana doğru geliyorum.
Gerideyim oğlum ben.
Tamam sana doğru geliyorum.
Tamam gel. Checkpoint'teyim.
Oha buraya kadar gelemem.
Tamam dur bekle geliyorum ben geliyorum.
Tam yarıya kadar geldim öldüm.
Neredesin oğlum?
Geliyorum mal. Yani biz de insanız. Ölebiliriz biz de. Düşüp.
Hadi checkpoint.
İbo geldiyse ben de gelirim zaten şimdi.
Yandım.
Checkpoint. Checkpoint, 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 checkpoint.
Aa Eray sen misin?
Ha.
Aha mı takıldın?
Hadi Ömer.
Dur ben mal ben terse gidiyorum. Eray'ın yanına gidiyorum.
Ben bitiriyorum lan neredeyse.
Eray bak şimdi ben geçerken beni izle.
Tamam.
Tabii inşallah
Abi zıplayamadım.
Bekle.
düşmem.
Bir geleyim de dur.
Ömer.
<laughs> Ne?
Ömer. Elimi görsen var ya su oldu lan.
Nasıl elin soldu? Gel Eray.
O, o kadardır oynuyor.
Şuraya kadar gel. Bak şimdi şuraya atla. Sprint atmana gerek yok lan buralarda.
Oha.
Ama buraya atlasana. Şuraya geç. O, ya işte ben sana buraya gel dedim ya.
Ozay çok hızlı gidiyor lan.
Ben gidiyorum ya.
Ha, bekle.
Öldüm zaten. Hiç geriye gelemem bir daha.
Yine öldüm.
Mal. <laughs> Hmm, mal.
Geliyorum lan, bu sefer geliyorum bak. İlk defa parkur yapıyorum oğlum ben.
Ben de. Ya yaptım mı önceden bu kadar zorunu yapmadım.
Daha doğrusu ilk defa daha doğrusu ilk defa ben Minecraft yapıyorum ya.
Dün?
Yani dün değil. Onları geç.
Oğlum siz hiç parkur yapmamışsınız lan belli.
Doğru. Ben hayatımda bir kere yaptım.
Ben hep yapıyordum.
Tam biz senin gibi sabahtan akşama kadar şey mi oynuyoruz? Minecraft.
Ben oynamıyorum ki sabahtan akşama kadar.
Belli.
Oha! Karanlık bastı.
Körlük mü verdi?
Ee, karanlık diye, diye öbür taraf. Oğlum daha buralar oralar bir şey değilmiş lan. Hmm, hmm.
Birinin tuş sesi çok geliyor.
Of oğlum çok fena yandım ya.
Bu senin tuş sesin mi?
Yok.
Eray'ın o zaman <laughs> vuruyor böyle klavyeyi.
Benim oğlum benim. Oğlum o kadar geldim var ya yandım. Checkpoint'in oradayım ha. Bak iyi bak bana bak yan. Ha düşüyorum.
Oğlum görmek çok imkansız lan.
Vallahi Allah! <laughs> Halimi görseler.
Parfar. Kanka.
Ne ne?
Geri gel.
Neden?
Hala aynı yerde misiniz?
Ha ben orayı geçemedim. İbo dördüncüye geldi.
Ha.
O Minecraft'ın kendisi parkur lan.
Ya yandım ya.
Hayat tesbih yapmışız.
Böyle bir şey yok. Kanka ben çıkıyorum ya. Bu ne?
Sen git tarlada takıl hadi.
Yok yok ben böyle.
Checkpoint'e geldim yine.
Hayat yapmışım.
Kaç bölümlü lan bu?
Sanmıyorum.
Kaç şeydi bu?
Deli diyor
Vallahi
Sonsuza kadar gidiyor mu?
Allah! Mal sonsuza kadar geçse oynamam ki ben bunu.
Aynen. Tamam ya. Bekleyin arkadaşlar. Geliyorum hemen.
O ses nereden geliyor? Ömer.
Ne?
O ses nereden geliyor?
Ne sesi? Bıdıdıt bıdıdıt diye mi? Bilmiyorum.
Minecraft'tan geliyor galiba.
Nasıl ya? Müzik mi geliyor?
Şimşek çakıyormuş gibi.
Ha, buradan geliyor. Minecraft'tan geliyor oğlum. Şu an videoda mı bu? Mal şimdi ya bu çocuk. A F K kalacak beş dakika.
Bekle abi. İşte kanka beni beklesenize. Gelemiyorum ya.
Afık kalacak. Sonra güle güle. Allah düştüm. Tamam İbo, Eray geliyorum yanına. Bak benim atladığım yerlere atla. Tamam mı?
Tamam. Öldüm.
Gel biraz, ben geldim sayılır. <laughs> Tekrar gel.
Öldün.
Tamam.
Ha.
Devam ediyoruz.
Bak af, afık A F K kalacaksın. Afık ne ya?
Ya abi burası yapılmaz ki.
Kaç dakika oldu? Sen videoda mı bıraktın?
Oo, yirmi dakika oldu.
Videoda mı bıraktın sen?
Ha.
Ama bari mikrofonu kıssaydın.
Lan sus. yirmi dakika olmuş.
Sorduk mu?
Eray sormadı mı bu?
Sordu.
Yo, ben Eray'a sordum belki. Nereden bileyim?
Ha.
Ömer neredesin?
Az kaldı.
Buraya mı doğru mu geliyor?
Yo. <laughs> Ya düştüm.
Oğlum benim geldiğim yerde yeri görseniz geçemiyorum lan. Lan checkpoint'ten ileri gidemiyorum.
İşte lan Ömer.
Ne?
Ömer İbo başlasın yine bizi geçer ha. Yeniden başlasın.
<laughs>
Ya abi ya geçemiyorum.
Aa şu sen misin değilsin?
Geçeceğim şimdi. Şimdi geçeceğim.
Gel Eray biz tarlaya gidelim ya. Bırak şunu, İbo takılsın.
Yok yok bekle biraz daha takılak da.
Geçtim. Vallahi geçtim. Checkpoint'i burada çekmek istiyorum ben.
Son bak son üç defa daha yapacağız.
Oh be, checkpoint'imi burada çektim.
Sakin sakin gidiyoruz şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Geber.
altı olmadı.
Geber dedim, geberdi lan.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki olmadı ya.
Geber.
Mal yirmi iki tane şey ben buraya gelirim lan.
bir, iki, üç, dört. Kayıtta mısın?
Evet.
Tamam devam. Hiç beni görmüyorum ki.
Yes.
Beni göstermiyorsunuz ki ya.
P dört ne lan? İbo.
Ha.
P dört set ne?
Ben neyse?
P dört set.
Ben nereden bileyim oğlum? Lan.
İbo.
Ha.
Mikrofonu kapatsana.
Lan, video çekiyoruz, video. Tamam. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ha, checkpoint'i gördüm.
İşte lan Ömer gel biz tarlaya gidelim.
Aynen ya, gel İbo sen takıl.
Lan düştüm, düştüm.
Bir dakika.
Evet arkadaş.
Bak şey yaz. Ö M G Q yaz.
Evet arkadaş. Evet a, ana.
Bekle bekle dur.
Evet arkadaşlar. Burada bitiriyorum.
Bekle oğlum bekle. Bir de, bir de ben geçeceğim şimdi.
Ya da bekleyin biraz daha çekek.
Ben tarladayım. İbo ee, şey gel. Eray. Benim tarla büyümüş mü büyümemiş. Hala oynuyor mu lan?
Ha.
Tamam hadi geliyorum. Nasıl geleceğim?
Bak Ö'ye bas.
Ha.
M G boşluk Q tuşuna bas.
Tamam. Tamam.
Evet arkadaşlar.
Oraya geldin, orada da warp arsalar yaz.
Ben tek devam ediyorum.
Kanka ben bu ya param ne kadar bakayım?
Benim yedi K var.
bin dokuz yüz.
beş K'sı benim.
Yok iyi. Ha sen göndermiştin. Lan ben size kaç K para verdim lan. Hiç lafını bile etmedim.
Ömer neredesin?
Şey arsamlıyım. Bana T P ol.
Nasıl olacağım oğlum ben sana nasıl geleceğim?
Ö'ye bas.
Ha.
T P A yaz.
Ha.
Boşluk bırak. Şey yaz. Farfar yaz.
Tamam.
Ah. Neredesin?
Işınla beni.
Ha. T P A.
Evet arkadaşlar.
Nasıl lan? Niye olmadı? Slash koymadık. Bir daha şey yap. Bir daha yaz. Ö'ye bas. Yukarı ok tuşuna bas.
Checkpoint, checkpoint, checkpoint.
Oğlum gelsene. Eray.
Oğlum T P A yazıyorum.
Tamam bir daha yaz.
Yazdım.
Gel.
Kanka senin nasıl lan burası senin mi?
Abi adam Spiderman ya.
Ha. Smaz sen de kırabiliyorsun burayı. Kır.
Oğlum seninki çok büyük.
Ama benim üç katlı. Aşağıda da var bir sürü şey.
Aşağıya nasıl ineceğim?
Merdiven var.
Merdiveni görsem.
Ya ara bul ya. Orada diplerde bir yerdeydi.
<laughs> Yüzüyorum şu anda.
<laughs> Gel aşağı atla. Aşağıdan girersin.
Kanka senin şeylerinden topluyorum.
Ya oğlum ya sen kırıyorsun, kökünden kırıyorsun ya.
Hayır kırmıyorum kırmıyorum.
Kökünden kırma bak.
Oğlum aşağı nasıl ineceğiz?
Burada lan burada. Beni görüyor musun?
Hah.
<laughs> Bir kat daha var.
Oğlum hep aşağı, oğlum sen hep şey yapmışsın.
Sonra buradan bir alt kat daha var. Bir alt katta bir şey yok ama gel. Neredesin? Mal gel. Sonra bir alt kat daha var.
Oha.
<laughs> Burası da tarla. <laughs> Sonra bir alt kat daha var.
Evet arkadaşlar.
Ya yürü git.
Burada bitiriyorum. yirmi yedi dakika olmuş. Görüşürüz arkadaşlar.
Daha nerede var oğlum?
Bir daha parkur olabilir.
Şaka lan şaka yok. Ha, Eray. Hadi P home yaz. Odun toplayıp senin tarlana gidelim.
Abone olmayı ve abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın ve görüşürüz.